Marşpiyerler çek.
Ne yapıyorsun?
Niye uğraşıyorum lan, sen ne yapıyorsun?
Gene Tofaş'ı dağıtmışsın.
O sefer ben dağıtmadım ya.
Sen dağıttın say ya.
İyi tamam, ben dağıttım sayayım hadi.
Bayağı bir tamirat var.
Aynen, bayağı bir iş var. Uğraşıyorum. Şimdi marşpiyerleri değiştirdim bu tarafı. Öbür tarafı değiştirirken çekersin onu da.
Yusuf.
Heh.
Şu ne diyor burada?
Wi-Fi'ni kapatsana yukarıdan aşağı indirip.
Marşpiyeli mi değiştirdin?
Aynen, marşpiyeri değiştirdim.
Eskisi kırılmıştı, yeni iyi olmuş Yusuf.
Yani siyah boyama olayı, siyah da boyayacaktım da.
Neyse yaparsın ya.
Valla onu ben bir daha sökmem ya. O öyle kalır.
Bayağı işim var.
Ha, uğraşıyorum yavaş yavaş. Ayak altı aydınlatmaları söküldü. Onları takacağım yerine. Yerlerine.
Ha sökmüşüm, orada bir sürü şey vardı. Geri mi takacaksın?
Hmm, aynen. Bir tanesi sadece bir tanesi ya, bu taraf sökülü. Olmuş mu? Götürüyorum abi.
Far kırıldı mı, değiştireceksin mi? Arıza.
Bagajda söktüm. Orada ufak bir gamzemiz var. Onu tamir etmek için söktüm.
Hmm.
Şurası. Tıklamışlar evlerinde. Ve şurası. Bunları yaptıracağım.
İyi bir şey yok.
Bu taraftakileri sökelim marşpiyerleri.
Ondan o, o kadar önemli değil ya. Marşpiyeler mi ha?
Hı. Biraz sağlam takmışlar.
Eski, bu orijinaller mi ki?
Yok, yağ sanayi de.
Çıkma.
Orijinal bir şey sağlam takmışlar bankalar. Ön taraf ayarlanacak. Şu far dışarıda duruyor biraz.
Şu mu? Onlar ayarlanır ya.
Bak şurası dışarıda kalıyor. Onu arka taraf ayarlanacak kendisi.
Hmm. Sinyal aldın mı?
Aldım. Çıta da aldım da takmadım daha, boyamıyorum.
İyi. Sabahtan eksikti, çirkin gözüküyordu. Şimdi daha iyi olmuş.
Ha, sabah bayağı uğraştım ya. Bak gel.
Dur şu taraftan geleyim.
Buradan buradan. Oradan değil buradan. Oradan göremem.
Oradan mı?
Bak arada bir şey altın gibi parlıyor arada arada.
Ha, aşağıda. Evet.
Sıfır marşlaması.
Marş. Marşı mı değiştirdin? İyi, hayırlı olsun.
Aynen. Sağ ol.
Çalışmıyordu değil mi? Tekliyor mu? Tekliyor muydu?
Yok, marş içi bozulmuş. Toplamaydı benim marş. O da de değiştirelim.
Kaç, kaç lira patladı bana?
Bakayım bir altı yüz, bir sekiz yüz elli.
bin sekiz yüz elli lira bana kaçtı.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Bu takılacak, boyanacak.
Neyse sağlık olsun. Boyamana gerek var mı? Ha, yeşil öbürü.
Bence olur mu hiç o kadar yeşilin arasında siyah.
Evet arkadaşlar, Yusuf doğru söylüyor. Buradaki yeşil, oradaki siyah olmuş.
Zaten mecbur boya bastıracağız arka taraf için. O ara bu da boyanır.
Hani sen bunu satacaktın. Neyse satarız ya. Biraz daha topla da.
Satarız topladıktan sonra ya.
He.
Bir şey kalmaz zaten. Bura bitti.
İyi. Şimdi ne yapıyoruz?
Öbür tarafın marş yerlerini takacağız.
O, o zaman öbür tarafa geçelim. Bu tarafı göstermedik ama ben geç kaldım. Dışarıdaydım.
Olur, sıkıntı yok zaten burada sürer bir saat, bir buçuk saat.
Öyle mi? Sürüyor mu bir saat?
Uğraştırıyor. Arabayı biraz bu yana yanaştıracağım şimdi.
He.
Bak. Ha, bunları sokacağım bak.
Bence de öbür tarafa yaklaştır.
Önce burayı toplamak lazım.
Habire para harcıyor arkadaşlar. Habire para harcıyor.
yetmiş beş lira mı ne tanesi?
Öyle mi?
He.
Kaç tane aldın?
Dördü işte.
Dört tanesi üç yüz lira.
He. Sen bir onunkini değiştir bakalım maaş bir yerlere.
Oo.
Kaç para harcıyorsun?
Onunki, onunki ucuzdur ya.
<laughs> Ucuz mudur? Emin misin?
Evet arkadaşlar, benim tomofilim orada bak görüyorsunuz. Yusuf lan.
Efendim?
Bugün B M W, seni Tofaş'la benim B M W'yi bir çekiştirelim ya.
Ya bilmiyorum, arıza vermesin araba.
Artık bilmiyorum, vermez herhalde ya.
Dayanamayıp da benim arabama.
Bunu sürükler benim araba.
Emin misin?
Evet, denemesi bedava.
Sen bilirsin.
Ne zaman yapıyoruz?
Sürüklemeyin seni. Bilemiyorum, bakarız. Nerede yarar?
Şu çekiştirme videolarına başlayalım değil mi?
Başlarız da biz bunu nereye sokacağız da çekiştireceğiz?
İyi.
Nasıl gireceğiz bunu çekiştirme yerine?
Vallahi bilmiyorum. Artık bizim bahçenin oralarda yaparız gene ya.
Asfalt bir yer bulman lazım. Asfalt bir yer bulman lazım ya da dümdüz bir çakılı bir yer.
He.
Altı sürter yoksa.
Bana ne, sen batarsın. <laughs>
<laughs> İlk eşelenmede altı askıya alır direkt. Çekiciyle çıkartırız.
O ne, mıknatısla mı topluyorsun?
He, elime batıyor yoksa.
İyi fikirmiş ha. Buyursunuz arkadaşlar.
Yoksa avuçlayınca eline batıyor.
Neyse.
İçine raptiye falan var.
Şimdi arabayı bu tarafa mı alacağım?
Aynen, biraz bu tarafa yanaştır.
Sen şimdi bana arabanı geri çek dersin.
Tamam.
İyi, hadi görüşürüz.
Bay bay. Plakalı da söküyorum. Ters takmış. Takılmış plakalı.
Plakalık siparişi verdin mi?
Vereceğim. Koku falan yapılacak.
Tamam.
Ee, adam tasarlayacaktı. Adamın şeyini bekliyorum. Tasarımlarını bekliyorum. Bize açacak. Plakalık, araç kokusu.
Tamam.
Ön tarafa reklam şeyi. Plakaya böyle takıyorsun da Adem Oto yazıyor ya mesela.
Hı hı.
Ondan bilir.
O zaman bugün verelim onu da.
Ya işte adamın haber vermesini bekliyorum. Adam tasarım yapıyor, atıyor bize. Şöyle olur mu diye, güzel olur mu diye.
Ne yapayım, siliyor mu burayı?
Hı. Birazcık böyle duracak artık.
Hı-hı. Plakası mı duracak? Plakalıklar gelince bizim plakalıktan takarız ya.
Plakalık alana kadar. Aynen. Hadi gel yan tarafa geçelim o zaman. Geç ben ben straforuma alıp geliyorum. İki tane dağılmaz istiyor araba.
Alırız. Neyse ben senin malzemelerini de getireyim.
Bunlar yetiyor şu an.
Şunlar?
Trafaya vuracağım ben tek. Ondan sonra gider kırılmaz.
Hı?
Kırılmasın ayağımızın altında.
Kırılacaksa şimdiden kırılsın.
Yok, ayağımızın altında basıp da kırılabilir.
Neyse şöyle arabanın üstüne koyayım. Burada dursun.
Yok, oraya koyma.
Çizilir değil mi?
Araba çiziyor.
O zaman şurada dursun ha.
Matkap altına girmediği için kaldırıyorum arabayı.
He. Vidaları sıkmak için şarjlı mı kullanıyorum?
Aynen. Aynen. Tornavida da girmiyor altına zaten.
Çalışıyor arkadaşlar. Bir de şurada deneyelim. Vay, deliyor.
Ben ona yatıyorum, onu niye deldin ki şimdi? <laughs>
<laughs> Neyse bırakayım. Ustanın işine karışmayayım.
Bırak bırak, sıkıntı yok.
Oo, leylek gibi yükseltmişsin arabayı.
Aynen. Offroad yaptım ya arabayı.
Offroad mu yaptın?
Hı. Şimdi şurada birkaç vidalar var, onları sökeceğiz.
Ha şu kalanlar, şunlar mesela var.
Buralarda falan.
Nerede? Burada bir tane var. İçinde de var. Bakayım.
Bu.
Sıkma atlamış.
Hı. Diş kalmamış direkt.
Evet, onu at gitsin. Çivi niyetin ama atma da yine de tekerlere batmasın.
Yok, kutunun yanına attım ya. Şurada çekiç var, çekici ver. Ona yaslayayım onu. Yok, bugün olmayacak. Pense getireyim.
Olmadı mı?
Şurada pensem var benim.
Al da gel hadi. Bileydim sana kerpeten getirirdim.
Sanki hakikaten iyi olurdu.
Evet söktüm, hadi bakalım geçmiş olsun.
Bu da dişi atlamış. İlk dişini atlamış.
Var mı peki fazla vidan?
Var var. Bir kutu vidam var. Bir kutu vida var. Bakayım alta yatayım şimdi de kalsın.
Evet arkadaşlar.
Burada var bir tane.
Bu şekilde olacak. Bunların kilidi var da normalde. Ben
Orijinal olmadığından olabilir.
yan sanayiye şunlar tutmuyor. Normalde onun burayı tutması lazım.
Kapıyı takıp da takma, açıp da takmayı denedi.
Neyi?
Kapıyı.
Kapıyla şey yok ki, böyle duruyor. Kapıyla arasında mesafe kalıyor.
Ha. Ne yapacağız peki?
Normal bir daha açacağım ya. Onları kullanmayacağız kilitleri.
Ha.
Bir deneyim bir daha. Yok.
Oralara girmesi lazım değil mi?
Aynen oraya giriyor. Bak şunlar tırnak. Tırnaklar da orayı kilitliyor normalde.
Anladım. Demek ki
Ama tırnakları bak şöyle yapmışlar. Çok geriden yapmışlar. Yan sanayi malzeme ya.
ha.
Ondan oturmuyor.
Nasıl alıyor millet?
Aynen öyle. Orijinaline para yetmiyor.
Yapıştır gitsin değil mi?
Aynen. Şunları kırayım ben. Onlar varken oturmuyor.
Kırmadan takılmıyor.
Aynen uzun kalıyor. Dışarıda kalıyor yoksa başka.
Ondan sonra da o parayı helal diye götürüyorlar.
Aynen öyle. Kalalım böyle. Tamam.
Sizin yapacağınız malzemenin de sizin de diyeceğin olmuyor.
Yok olmaz.
Milletten bir dünya para alıyorlar bunlar için.
Aynen öyle.
Oradan mı salacağım bir
Aynen. Bu taraftan.
Bir daha atmazsan olmuyor tabii.
Hı hı. Ya illa ki bir de atılıyor zaten. Orijinal parçada da atıyorsun bir de. Dur. Bırak bırak ben tutacağım bunu. Plastiği delmek için bekledim ben. Tuttu. Orada delik yok değil mi? Varmış aslında, oraya denk getirebilirsem iyi olur.
Hı hı.
Aa, tam giriyor deliğe. Tam açtı deliği. Bir şey boşa gitti.
Boşa mı gitti?
Yok şey yaptı. Şurayı açtı iyice.
Hı.
Evet. Orayı delelim. Vidayı takmamışım ucuna. He. Olmadı mı?
Hadi bir şeymiş o.
Arabası, arabanın malzemesi var. Benim şey, şey değil. Adamlarınki değil. Heh, sonunda.
Burayı taktık.
Aynen. Şimdi uçtan açacağım bir tane de.
İlk vidamızı taktık. Hadi bakalım sen geç o tarafa.
Ben o tarafa doğru açacağım. Sana doğru.
İlk vidamızı taktık.
Bu tarafa geç istersen. Ben oraya doğru açacağım şöyle. Ne? Aa, vida deliğine denk geldi. Çok güzel. Tam yerine denk geldi.
Nasıl?
Bir tane bunların orijinal vida delikleri oluyor altta.
Oraya mı denk geldi?
Normal. Aynen.
İyi.
Orijinal deliğine denk geldi. Takabilirsek oraya.
Ben tutayım mı? Bırak ben tutuyorum.
O, destek alıyorum oradan da. Heh. Ama pul takmamız gerekiyor.
Pul mu?
Aynen. Büyük bir pul lazım.
He, al. Şu olur mu?
Bakalım bir. Olur herhalde.
Tak bakalım ama pul ondan şeyden çıkabilir.
Neyden? Yok, çıkmıyor.
Evet.
Benim vida da pul başlı.
Şu nasıl Yusuf?
Bak.
Şu daha iyi gibi bak.
O çok büyük. O çok sert.
Bence bu iyi de neyse tamam.
Bak bunun başta pul başlı ya, çıkmıyor.
Ha iyi tamam o zaman hadi bakalım.
Ya vida. Bunu niye matkap tutmuyor? Normalde tutuyordu.
Mıknat, mıknatıslı değildir o.
Ha, vida mı mıknatısı değildir.
Hı hı.
Ya şu H P L takmayı hiç sevmiyorum ben. Çok ters yerde çalışıyoruz. Az aşağı doğru teklesene.
Bak bak şöyle bastır. Heh.
Tamam.
Gevşetince olmuyor.
Anladım, tamam. Hadi bakalım.
İtekleyici arabaya doğru. Heh.
Hah, hadi.
Ha, tam öyle dursun.
Tamam hadi. Bu arada benim çıraklık yevmiyem senden, ona göre.
Olmadı, o bir de küçük geldi.
Olmadı mı?
Deliğe göre.
O zaman bakayım.
Bir büyük boyut dedik.
Evet arkadaşlar, bu küçük gelmiş.
Ee, boşa dönüyor. Bir büyüğünü bulacağız onun.
Büyüğü şu olabilir mi?
Bir kalını şu var.
Şu var. Şu uzun bak biraz daha.
Uzun değil de kalın lazım. Hı hı.
Kalın mı lazım? Ha şu.
Deliği tamamlamıyor. O ince bunu.
Başka yok. Şu da bunlar hep.
Dur bakayım onu bir sökelim, ona biraz daha kalınlığı bulalım.
Ha şu olur mu Yusuf?
Dur sökelim bakalım bunun kalınlığına göre.
Ama bu tabii bu sivri değil ucu bu.
Ya, ucu sivri olmasına gerek yok. O olur.
Ha şu da var.
Şu kadar tam bu olur bu.
Emin misin?
Aynen.
İyi hadi bakalım. Hadi bismillah.
Az teklesene arabaya doğru demek.
Bak itekledim.
Abi da çok büyük geldi.
Bu da çok büyük geldi. Şu bu ince.
Şu küçük, şu küçük güzel gibi.
Şu olmaz.
Bir de bu küçüğü de değil.
Hadi bakalım.
Yok, o da küçük geldi.
O küçük geliyor, o büyük geliyor. Ne yapacağız biz bunu ya?
Ee, bir de atalım mı?
En iyisi bu arabaya atalım gitsin.
Vida uymuyor diye mi?
Evet. Ha, şu çok mu kalın geliyor?
Ha, şu güzel gibi bak.
Ama kısa.
Kısalığı önemli değil ki.
Bir tak o zaman.
Pul arıyorum. Pulumu kaybettim. İçine mi gitti pul?
O.
Bir sürü pul vardı sabah.
Al.
Hı. Tamam. Az bir tekli arabaya doğru. Hah, tam iyi şu an. Tamam, bu oldu.
Oh, oldu. Hadi bakalım. Şimdi birinci kazamız mübarek olsun. Şunu takacağız.
Yok daha bu bitmedi ki.
Bitmedi mi?
Yok yok. Şimdi orayı ayarladık. Bak burası kasık kaldı, gördün mü? Bak kasıktı burası. Bunu yeni de ayarlayacağım.
Bir tane daha vida at gitsin.
Bak şurası şöyle kalıyor. Kasık deminki attığımız yere göre.
Ha.
Şimdi şöyle duracak.
İyi, hadi bakalım, yap bakalım. Dizlerim ağrıdı. Bu ne ya?
Ya benim her yerim ağrıdı. Ben yatıyorum sabahtan beri arabayla.
Ah oldu. Oh, oh iyi. Süper.
Şimdi bir tane de şu köşeden atacağız. Tamam, ondan sonra.
At hadi.
Vidamızı ayarlayalım. Bu iyi. Bu yamukmuş.
Güzel gibi.
Hadi bakalım salla gitsin. Nereye atacaksın?
Göstereceğim. Bu köşeden tam alttan.
Hmm. Hah.
Ah, göründü.
Gayet iyi. Evet attık.
Ah. Sağlam oldu mu? Oldu.
Oldu oldu. Ben dedim oldu.
İyi. Yani tam şu aradan attım mı bir daha düşmüyor. Bunun akıllı bir dolanı var mı? Dur bekle bak. Çek bir.
O kırar onu bence.
Kırmadan açacağız. Deminkini attıydım bunu.
Hadi bismillah.
Bastırmadan hiç.
Ah, aferin aferin. Evet oldu oldu. Süper şahane. Yeter.
Biliyorum, ayarlıyorum. Yuva açsın diye kendine.
Ha, fazla şey yapma kırar. Evet. Şimdicik. Niye kırıyorsun? Ha olmuyor diyor.
Dışarıda kalıyor.
Anladım.
Şeyde demire takılıyor.
Hı hı.
Dışta kalıyor marşpiye. Bir de atamıyoruz ondan sonra. Şey uğraştırdı. Bak şöyle takıyoruz. Tamam.
Tamam.
Bu da şu şekilde olacak. Buna göre ayarlayacağız bunu.
on numara beş yıldız.
Aynen. Orijinalinde normalde bak.
Bu şöyle için burada niye olmuyor?
Orijinal parça olduğunda böyle duruyor. Yan sanayi olduğunda dışarıda kalıyor böyle.
Malzemeden çalmışlar.
Aynen.
Kırkızlar.
<laughs> Bu daha çok uğraştırıyor biliyor musun?
Hı hı.
Öbürüne göre.
Şimdi bu daha mı çok uğraştıracak?
İnşallah uğraştırmaz.
Önce hangi taraftan takacaksın?
Önce ön taraf takıyoruz.
Silikonla falan yapışmıyor mu bu ya? Niye uğraşıyoruz bu kadar?
Silikonla arabanın ilk altını vurduğunda düşer.
Dyson'la
Dyson da aynı.
düşmez onda ya.
Olmadı.
Boşa mı gitti?
Marşpiyenin ayarı kaçtı yine. Ben ayarladım. Vida atarken kaçtı. İstersen ilk video ilk vidayı atalım, ondan sonra sen vida çek. Bana tut.
Tamam.
Evet, en başa bir tane vida attım. Artık işimiz kolay.
Şansıma yine bize deliğine geldi. Bak bu taraf daha güzel oldu öbür taraftan.
İyi, evet, bu taraf içine tam oturmadı burası da, bura güzel oldu bak.
Senin arabaya bağlanmış benim telefon.
Evet.
<laughs>
Benim araba orada ötüp duruyor. Ha, kilitledim artık, bağlanmaz.
Kapıyı kilitlemeyince tek kapanmıyor bunda. B M W'de.
Aynen.
Bak bu da deliğe denk geliyor.
Ha, bir tane daha salla. Ya.
Bakayım bir tane şuradan sallasam yeter.
Evet arkadaşlar. Marşpiyelleri zar zor da olsa değiştirdik. Daha doğrusu Yusuf değiştirdi. Ben de çekimini yapmaya çalıştım.
Heh.
Artık izler, izlerseniz seviniriz değil mi Yusuf?
Bitti. Oy. Yoruldum, aynen öyle. İndireyim de son halini gör. Bu kadar. Finish. <laughs>
Şöyle gezdireyim.
Şimdi buranın şeyini ben kendim yapacağım bak. Onu da bir video çekerim. Macunu kendim yapacağım arkayla buranın.
Ha, o ufak bir sürtünme olmuş.
Aynen.
Oraya macun çekeceğim, boya yapacağım.
Bakayım bu video.
Şura çıkar mı Yusuf?
Onu bu videoda yapayım o zaman. Şimdi pastacılar getireyim. Onu bu videoda temizleyelim.
Bunu bence başka videoda yap.
Macunu bir sonraki videoda yapalım.
Bence ikisini de başka videoda yap.
Video kısa olmasın. Bakayım bir o zaman videonun dakikasına.
Tamam. Bayağı uzun oldu.
Tamam bakalım.
Ya da yaparım diyorsun, sen bilirsin.
Bir bakayım videonun dakikasına. Bir dur dur.
Tamam.
Baktım video on beş yirmi dakikaya yanaşmış. Bununla şurayı bir sonraki videoda yapacağız. Şunu.
Evet.
Ondan sonraki videoda tamponu değiştiririz. Sıra sıra bakalım.
Tamam.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.